Aynen abi.
Liqht Edit videosu var. Kapağında da Emre ile ben varım. Aa, ne zaman oldu bu yahu?
Sadece başındasın yani.
Pico Park da var. Yok yok. Orada Pico Park var. Ha bir de şurada şey var işte, tamam.
Ya biz de şunu yapalım mı ya online? Ah be abi.
Bam bam bam.
Allah aşkına. Lan ben kendi aramızda Pico Park makarası yaparız. Orada kalır diye düşünmüştüm de. Aga Liqht Edit'e falan da düşmüş. Pico Park'taki ruh hastalığımızı, sinir hastalığımızı herkes gördü herhalde. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Artık yapacak bir şey yok. Rezil olduk cümle aleme. Ne olur burada ölmeyin. Ne olur.
Hayır, herkes
<laughs> Aptal, aptalsın. O kadar aptalsın ki. Önünde don't push yazan tuşun üstünden space'le zıplayamıyorsun. Mario'da mı oynamadın koyayım?
Bunu kızına götür o zaman al.
Bu oyunu da oynayabilirsin ha.
Aa. Anasını
Bu oyunun makarası ne? Nasıl bir oyun bu?
Güzel bir oyun.
Ha öyle mi İlkan? İyi ya tamam oynayalım arkadaşlar.
12 dakika, 12 dakika.
12 dakika mı sürüyor oyun?
Evet abi.
Sarar oynayabiliriz, oynayabiliriz, oynayabiliriz.
Bak ben o adamın ha.
Ha 12 seversin Efe aynen, bir de o var. Oradan da bir sempatim var oyun.
Ananı s**eyim, nereye gittin lan?
Kuzi neredesin lan? Oğlum yok oldu adam. Polisi arıyorum.
Polise
Ya bir şey söyleyeceğim. Herkes oynadı, herkesten izledik be kank yazmış birisi. Şu yeni çıkan oyunları bana da ayıktırsanıza ya. Nereden biliniyor abi bu oyunlar çıktığı anda?
Ben sen oynarsın diye izlemedim.
Herkes patır kütür oynuyor. Bana da şey yapın, ayıktırın. Şöyle oldu böyle oldu falan filan diye. Böyle bir oyun çıktı. Abi oynayak mı falan. Steam takip.
Abi
Aga be. Ben herkes miyim lan Kamil? <laughs> Lan Kamil sana mı dedim? <laughs> Hoş geldin Kamil'cim.
Geldim koyduklarım.
True ending mi?
I forgot how.
Lan biz
Böyle bir oyun işte.
Ne oluyor lan?
True ending mi?
I forgot how.
Lan biz bunu nasıl yapamadık? Son bir kez yatağa girelim mi lan? <laughs> Ya bu ne iğrenç bir şey ya.
Tamam, tehlikeli şeyler istemeyin benden. Ben
Ya kamerayı oynatmaya var ya bazen o kadar üşeniyorum ki.
Benden tehlikeli şeyler istemeyin. Baklava. <laughs> Ne alaka ya?
Sinek ya da bir böcek ısırdı, uyandırdı beni.
Böcek mi ısırdı? Beni ayı s**se kalkmam bak. Yemin ederim chat.
Oha! Ne diyor?
Uyuduysam çok zor yani. Böcek ısırmış kalkmış, beni ayı s**si lazım uyanmam için, affedersiniz.
Kar yağdı dağlarıma.
Ya bak yayında senin olsun. Bir şey falan al, hep senin olsun al.
Alo. Alo. Madem bu mal gitti ama Şizofrensa'yı takip edersek, bu arada bunun gitme sebebi ben size söyleyeyim. Demin telefondan mesaj yazıyordu, bir şeyler birilerine bir şeyler yazıyordu ama. Şimdi gitti, size gözükmeden rahat rahat yazabilsin diye bilgisayardan kalktı, beni bahane ediyor kafalı. Heee, Sherlock şizo am. Alo. Jirox.
Yer mi lan Anadolu şizosu?
Kesin sıçmaya gitti ha.
Abicim TikTok mu izliyorsun? Bravo. En çok kimi izliyorsun TikTok'ta? Ben TikToker değilim abicim. Her yerde beni nasıl izliyorsun sen?
Bu hafta Gökçen'e yakın davranmazdım. Seni seviyorum demeyi bırak, yakın bile davranmazdım. Ne oldu şimdi mesela? İlla ki açığa çıkacaktı zaten. Bari...
Bazen karşına iki çift göz çıkar Efe. Yapmam dediğin her şeyi yaparsın. Dönmem dediğin yoldan dönersin. Olmam dediğin adam olursun. Demire de biraz böyle bakabilirsin.
Reis, ünlü divan edebiyatçısı, gar görevlisinden özlü sözler. Bir daha dinleyelim arkadaşlar, bir daha dinleyelim. Ne oldu şimdi mesela? İlla ki açığa çıkacaktı zaten. Bari...
Bazen karşına iki çift göz çıkar Efe. Yapmam dediğin her şeyi yaparsın. Dönmem dediğin yoldan dönersin. Olmam dediğin adam olursun. Demire de biraz böyle bakabilirsin.
Ah be abi.
Ah be.
Bomba da atacağım, bomba da attım.
Nasıl a**ayım? Fred atıyor, hepsi ölüyor ya.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Hocam Allah aşkına offside olmasın.
Ama nasıl olmasın be abi? 2 metre offside var attığın yerde. Ha, offside neçe? Ha, aynen aynen.
Hocam Allah aşkına offside olmasın. Ananı! Pele zamanında offside vardı. Pele zamanında offside vardı lan. Yeter be kardeşim, üstümüze çok oynanıyor ya.
Çocuğun arkasında bir şey var ya böyle yanıp sönüyor. Bu kablolu mu kablosuz mu bilen var mı? Bak şu.
Kanka o kablosuz. Ben biliyorum onun makarasını. Biz ondan alacaktık. Velo dedi ki arkaya yapalım çok güzel durur falan filan dedi. Sonra oraya dolap yaptırdık. Yani onun parasıyla dolap yaptırılıyor. O yüzden dolap yaptıralım dedik.
Ne ki o? Onun linkini atın lan. Bluetooth'lu. Kablosuz olsa enerjisi nereden gelecek?
Oha, oradan geliyor mu enerji?
Geri zekalı. Vallahi salak bu çocuk ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Tövbe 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 ya.
Bir şeye zorlamak istemiyorum. Fikrini değiştirirsen numaram sende var. Hoşça kal, hadi güle güle. Yallah lan.
Cu'dan mı?
Evet.
Hangi Cu'dan? Aynen aynen.
Nesi? Aşkısı vallahi uslu ne? Aa,
Sağ arkadaki kim diyecektim, maketiymiş.
Tekrar
Maketi mi?
Ha.
Harbiden ha.
Başımı alıp nerelere gidem?
Tekrar sardırsana diyor. Neyle sardırayım? Al saat elimde. Nasıl sardıracağım geriye? Zaman geriye aksın mı diyeyim böyle böyle. Duduş peri mi olayım? Koyayım. Nasıl geri sardırayım kanka? Öyle sardır deyince sardırılmıyor ki kankası.
Elinin ayağını kırıp yolluyoruz ha.
Şimdi aynen halı sahaya ceza da işlemiyor. Polis falan da gelmiyor, anladın mı kaka?
Şeyde Cu'da maç varmış biliyor musun?
Cu ne oğlum?
Cu.
Bana yaptı.
Hey, it's been a long time. How's your daughter doing? Mistake.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bu komik anlardan benim anladığım tek şey şu. Bu adam karşına geldiğinde bu adama kızına ne olduğunu sormayacaksın. Değil mi? Ben bunu anladım. En azından oyunda bir tane spoilerım var.
Senin ben ananı kızını sormayacaktım ki.
Yorganla uyumayı özledim yazmış. Artı 298. Üstüne bir şey örtmeden uyuyamayanlar derneği desem.
Kanka ben her gün yorganla yatıyorum. Odam onsuz hep soğuk çünkü.
Kodumun hayatı.
Her gördüğünüz Ece'yi...
Aga be, aga be. Arkadaşlar bu arada Emre'nin bunları yapma sebebini de söyleyeyim. Twitch komik anlar editlerine düştüğün her edit başına, her kesit başına 100 dolar diye anlaşma yapmıştık kendisiyle. Sürekli olarak böyle şeyler yapıp editlere düşmeye çalışıyor. İnanılmaz gerçekten. Bu kadar parayla gazla çalışan bir insan görmedim.
Erkek sanmayın, o bir kez yaşandı arkadaş. Ya oğlum bak düz yolda. Nasıl?
Abi hangi şehre gidiyorsun?
Oğlum bak. Seni a**ydum. Ya.
Kabloyu Cyber'la yapayım. Cyber.
O da iki düğme.
3 tane siyah kablo, bir tane sarı, bir tane kırmızı, bir tane beyaz.
Totalde kaç kablo var Bremen?
6 1. 6 kablo var.
Eğer hiç sarı kablo yoksa seri numarası
sarı var diyorum oğlum sana. Sarı var diyorum ya.
Aksi takdirde yalnızca bir tane sarı kablo var ise birden fazla beyaz kablo var ise dördüncü kabloyu kes.
Birden fazla da yok. Bir tane beyaz var diyorum. 3 tane.
Aksi takdirde hiç kırmızı kablo yoksa sonuncuyu kes.
Var kırmızı dedi.
O zaman dördüncüyü kes.
Doğru.
Ben bir işeme şansım var mı? Çiş yapabiliyor muyuz yani oyun arasında? Hani hemen çömdürüm gelin.
Tabii tabii buyurun tabii buyurun. YouTube, Google YouTube'dan izleyecek telefonundan içeri gidip şimdi. Şimdi gelecek şey diyecek. Zeka! Zeka buldum! Böyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Zeka al kodum Batuhan'ı. Zeka! Yapacak kanka. Biz de hepimiz şey diyeceğiz. Oy! Oy nasıl buldun? Oy falan diyeceğiz kanka. Genelde böyle ilerleyecek gibi.
Efe bir sinir krizi daha geliyor bu oyunla dediğin. Bu oyun mu? 12 Minutes mi? 12 Minutes mi? Yoksa keep talking, keep talking and nobody explodes'dan mı bahsettin? Yani sormak istedim.
Geliyor bana.
Batu'dan da.
Zeka!
Geliyor geliyor.
Aa, geldi.
Aklıma bir fikir geldi hocam. Tuvalette geldi.
Ya ne geldi aklına?
Bak şimdi bak bak. Zeka! Kanka.
Batu'nu demen ne?
Kodum Batuhan'ı. Arkamdan ne konuşuyorsun? Duyuyorum. Bu arada mantıklı bir şey. Telefonumu burada bırakıp gitmişim ama. Keşke yanıma alıp gitseydim ya.
Baba bu oyunu da harbiden yani oynamayanı dövmüşler. Şimdi Çağrı gelip şey yazıyor. Ben herkes miyim lan Kamil?
Ne oldu?
Anasını oldu.
Git oradan.
Aynen gidiyor aynen.
Esen'i kimse dövmedi yazmış biri çete. Yokluğundan zaten her gün dayak yemişten betere dönüyorum.
Yokluğunda.
Dur lan şunu.
Sana
Emre s**me lan ha. Bir de biz düşsek editlere ne olacak?
Vuracağım şimdi bir anda. Git.
Başla. Ha siktir. Kırmızı takım önde.
Ananı jailbreak. O kadar özledim ki. Altın kural. Don Boss. Eğilerek yere bakarak gelmeyeni vururum.
Mavi takım önde. Kırmızı takım şu anda forveti yaptırıyor. Aman tanrım oluyor. Kırmızı takım önde giderken mavi takım aman tanrım oluyor. Kırmızı takım mavi takım. Kırmızı takım şu anda bakalım. Mavi takım kırmızı takım beraber bakmışıyorlar. Bakalım kırmızı takım kırmızı takım mavi takım kırmızı takım gola gidiyor. Gole gidecek gole gidecek gol kırmızı takım gol. Kırmızı takım 1-0 önde geçiyor.
Bak bak toprağı almış gidiyor. Toprağı almış ne yapıyor mesela, çok merak ediyorum şu an.
Sen ya medyasın.
Abi bu çocuğum ben değil. Yemin ederim bak o yanında patladı benim abi, Allah belanı versin konuyla alakalı.
If Close.
Oynamıyor oynamıyor.
Kamerayı nasıl iyi konumlandırdığımı bir kez.
Allah belanı versin konuyla alakalı.
4 yayıncıyı aynı anda dodge'ladım. He.
If
Oynamıyor oynamıyor.
Close the door. I am fuck your mom.
Öyle dersen kızar.
Sorry bro.
Öyle dersen
Sorry bro.
Ya 4 yayıncıyı dodge'luyorum da işte eğimi güzel adamı dodge'layamıyorum abi. Tek başına geliyor yetiyor. Git. Al amına koyayım.
Vay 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 vay, garıma bak, solo şekilde, solo şekilde funny momentlara, light editlere düşmeler desem. Abi bu çocuk yayıncı ya. Bu çocuk yayıncı ya. Yarın öbür gün Allah bilir şimdi tikini aldı. Esoy Kalay'ı da görürüz Light Edit'te, Might Edit'te. Ah ah. Kuşlar uçuyor yuvalardan. Yine bak, yemin billah ederim bu klibi izlemedim. Yine kesin böyle ağlak mağlak bir şey söyleyecek. Aga yak İsmail abi anladın falan, öyle bir edit çıkacak yine.
Yanlış zaman diye bir şey yok çünkü.
Yanlış zaman, yanlış insan, yanlış mekan diye bir şey yoktur arkadaşlar. Biriyle birlikte olmak istiyorsanız bir şekilde olursunuz. O kişi de sizle birlikte olmak istiyorsa.
Oy! Oy! Ya hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Çoluk çocuk kandır sen. 33 de mi var?
Evet abi.
Hazır Light Edit'e girmişken çünkü 33'ü de izlerim. Neden diyeceksin? De.
Neden?
34 gelecek çünkü. Birikmesin, anladın mı? Hadi bakalım.
Gelir elbet, başka kalplere dokunuruz. Dokunuruz, başka tellere sokuluruz yine yine. Yeryüzünde kayboluruz.
Arkadaşlar sesini eğer ki beğenen ve bu kim deyip dinlemek isteyenler varsa Hey Ben Sena Niki. Hey Ben Sena. Gidip dinleyebilirsiniz. Destek olabilirsiniz.
Kibrimize boğuluruz.
Ayıp ediyorsun ha.
Bana yapış lan! Bana yapış lan! La bana yapış lan!
Efendim? Alo. Buyurun.
Efendim, sizlerin taşınabilir internet kullandığınızı gördüm. Demek ki hala da aktif olarak kullanımına devam ediyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum, hayır.
Abi bu call center'da çalışan insanların hepsinin telaffuzu aynı ya. Nasıl oluyor bu?
Telaffuz eğitimi mi veriliyor iş başlarken?
Diksiyon.
Esra bir konuş bakayım. Esra bir şey der misin? İnternet paketinizi değiştirmek istiyor musunuz der misin?
<laughs> Heyecanlandım diyemiyorum. İnternet paketinizi değiştirmek ister misiniz?
O siktir. Düşündün mü hiç veya yaptın mı daha önce?
Yaptım. Süper Online'da çalıştım.
Yaptın mı? <laughs> Ana avradır bak ben size demiştim.
Evet.
Esra nasıl oluyor bu?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ki. Bir ara bir skill geliyor galiba başlayınca.
Bir daha bir söyle bakayım, bir şeyler daha söylesene. Şeyde 5 GB internet paketinden 10 GB internet paketi. Ben kendi kendime de yapıyorum aslında.
<laughs>
Şey desene, 5 GB internet paketinden 10 GB'lık internet paketimize geçiş yapmak ister miydiniz efendim? Bunu der misin be?
<laughs> Hayır söylemem. Güldüm birazcık ya. Olmaz yani.
Ya bir dene, sakin.
Ama bir şey söyleyeceğim. O arada bir şeyle uğraştığı için ses hep böyle çıkıyor zaten.
Efendim premium üyelerinizden biri olduğunuz için Fizi aylık müzik dinleme 5 GB'lık paketimizi size ücretsiz olarak tanımlamak istiyoruz. Eğer ki siz de kabul ediyorsanız onaylıyorum demeniz yeterlidir.
Onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Evet.
Onaylıyorum.
Onaylıyorum.
Merhabalar Total Bet'ten arıyorum. Bir free spin kazandınız.
Evet. <laughs>
<laughs> Ya ne alaka ya?
Merhabalar Artemis Bet'ten arıyorum.
Dedim.
<laughs>
Şikayetiniz neydi?
Canım istedi.
Anladım.
İyi günler. Kadının morali bozuldu. <laughs>
Evet.
Bu ne lan? Lan bu ne? Ya nasıl adam vuracağım? Git. Bir daha gel.
I broke the wire on ace.
Lan git git.
Oğlum o yeni skin lan.
Ya ama zoom'dan adamı göremiyorum. Vallahi delireceğim ya.
Porno sektörü gerçekten bu kadar böyle yani film yıldızı gibi kazanabildiğin bir sektör. Bir yerde inanılmaz hasılatlar, filmler bilmem ne var. Avengers'ı oynadığını düşün, tamam mı? Oğlum nasıl ya? Amın teri abi. Hadi siktir.
Helal.
Abi ben AFK geliyorum.
Aa pardon.
Helal takım helal.
Helal takım helal.
Bir de beğenmiyorsun sen. Aa pardon.
Ya Ferit hadi abi. <laughs> Saçmalama. İkisini de yanlışlıkla öldürmüş olamazsın.
Aa
Helal takım helal.
Abi adam Baladan kalma sıkıyor.
Bir de beğenmiyorsun. Pardon pardon.
Bu ne zaman atılıyor kanka tahminim? Ben dün iki tane vurdum, atıldım kanka.
Ben cidden reportluyorum ya.
Dur çaktırmayın şimdi. Oğlum eskiden gizemli ev
Valo da öyle değil ya abi. Valo doğru abi. Doğru.
vardı ya. Oğlum çok güzel oyundu lan. Dur bakayım oynayalım. Bitiririz, eğleniriz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Tamam.
Tamir mi edeceğim? Çocukları böyle olmaz ki. FNAF bu. FNAF bu. Oyna.
Yardım edin. Escape'de çıkmıyor mu? Ben bu kadar
Bokunu yiyeyim, korkutma lan.
E biz dün duyurduk, BBL'ye girmişti. <laughs> Diyor.
Hayırlı olsun bu arada.
Abi hayır hayır, Turan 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 Turan, hayır Turan, vallahi Twitch'e şikayet ederim. Hayvan haklarına giderim, her yere giderim. Turan bokunu yiyeyim, bokunu yiyeyim.
Erkeksi çığlık.
Bak Arda düştü.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de low HP. En son middeydi.
Bu sonuncusu.
Oy.
Ağzına girdi.
Big Bro'nun makarası bu. Big Bro her oyunda alakalı alakasız yağmur yağdırmayı seviyor.
Bu makarası bu olayı da her şeyi dojlatıyor, farkında mısın?
Evet.
Kötü bir espri. Benim de makaram bu.
Öyle abi.
Eyvallah.
Evet, harbiden öyle. Counter yok.
Oyunun zamanı geldi.
Peki şey de senin makarın diye tarzında böyle sert bir çıkış counterlayabilir mi?
Ne gerek var?
Hiç gerek yok. <laughs> Harbi gereksizmiş bu arada. Böyle dışarıdan bir gözle. <laughs> Dışarıdan bir gözle bakınca.
Oh hell no!
Lan!
Kanka ne yaptın?
Yunus Göçer 16. ay. Osursam yıkılır dağlar. Ne seni ne beni bağlar. Yunus Şirox yağlar. Kaygan olmasını sağlar. Ne alaka Yunus, niye böyle bir şey yazdın ya?
Lan lan. Oğlum.
Aga.
Just stop.
Oğlum harbiden anime kızı gerçekmiş kanka.
harbiden Gerçekmiş bak bunu tak. Oğlum bana da lan o zaman ben Eray kıskandım.
Yok.
Ben de kırarım ki o sendeki.
Diğer gözlüğü mü aldı Eray? Evet. Cinox da aldı. Cinox zaten almasa şaşardım. Almış şeyi 80K'ya direksiyon setini yarış marış oynayacağım diye. <laughs> Ben de dedeler gibi şey diyorum ya. Yarış oynayacağım <laughs> diye almış. Yarış oynamak neyse ama. Neyse almış işte o yarış oynayacağım diye 80K'ya direksiyon setine. Geliyor oraya şey falan diyor. İşte bu dün ofiste diyor ki abi diyor bunu alan yok mu benden diyor. 50K'ya bırakıyorum diyor. 60K'ya bırakıyorum diyor. Bize itelemeye çalışıyor şimdi.
Sendekini kırarım abi.
Ya niye kırıyorsun?
Neyi kırıyorsun ya?
Niye kırıyorsun?
Bana ne, bende yoksa sizde niye var?
この手紙を書いたのは16歳の私に。
Ya anime kızı beni artık bırak bırak. Kemal'in chatine gideceğim bırak.
Abi tamire gitmen lazım sanırım ya.
Neyi tamir edeceğim?
Ya bir tane cihaz var.
Şu ananı satayım. Lan bizim kaleye gidiyor.
Yok. Aa! Ya Dodo.
Abi şöyle bakış atanlar inanılmaz komik. Gerçi dur lan ben de atıyorum. Şöyle var ya <laughs> bir tane o böyle çekiciyim bakışı.
Nine! Ha buradaymış lan. Nine! Onu bırak çocuğu! Serkan! Ben de Tuğkan'ı bana geldiğinde
Sağda.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Çok iyi olmuş.
Sağda.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> Bir de robotik yapmış ya sesi.
Sağda.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sağda hala.
Abi inanılmaz, nasıl vuramam?
Ya. O neymiş Benim yüzümden.
Lan benim yüzümden.
Ne oldu?
Vuramadım o ya. Yerinde durmadı o gibi böyle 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 böyle.
Bak.
Abi bunu yaparım bak bak böyle. Bak böyle.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Dans abi.
Drop?
Vuramadım o ya. Yerinde durmadı o bir böyle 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 böyle.
Da. Abi bunu yaparım bak bak böyle. Bak böyle böyle bak bak. İzle şimdi, izle şimdi hareketi izle. Bak böyle böyle yapıyor bak.
Ne demek geçti o meme abi?
Abi o bitti
Bir kere de ben istediğimde çalışsın a**ayım bu meme'ler.
Olsaydı derdim abi.
Ah be abi.
Böyle böyle yapıyor. Görüyor musun? Ya. Bunlar kolay hareketler oğlum.
Abi YouTube'daki gibi değilsin be.
Bu hangi video bu arada? Biz de izleyelim. Merak ettim ben.
Bunlar kolay hareketler oğlum.
Abi YouTube'daki gibi değilsin be.
Reyna no scope geliyor.
Teknolojinin kucağına doğan neslin en büyük hayali çok fazla çalışmadan para kazanıp ünlü ve zengin olmak.
Elindeki AWP değilmiş. Yine de açmamıştır scope'u diye düşünüyorum.
Ben sattım. Benim hakkım ama.
Bu doğru mu chat bu arada? Yeni neslin hayali şey mi? Çok çalışmadan ünlü ve zengin olmak mı?
Bana kimse bir şey diyemez. Ben editleri çıkacağım. Ben yayıncıyım. Ben burada insanlara içerik üretiyorum burada. Haksız mıyım? Haksız.
Aga salak. Hayır, niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle bir şey yaptın Mustafa? Niye böyle bir şey yaptın ya?
Uzun uzun aralardan sonra bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Cu yolculuğu. Hangi yolculuk diye soracak olursanız cevap
Biri su çekiyor. Kim o? Şu drift çekiyor.
Bekleyin şimdi ona güzel bir hareket geliyor.
Nerede bu adam?
Geliyor.
Nerede bu adam?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Yalnız hareketler nasıldı?
Mükemmel abi, izledim yayını.
Mr. Saxo Beat. Don't even night with me, my heart don't get you see that you belong next to me. Hey sexy body, set me free. Don't be so. Çok hızlı gidiyor.